Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. <clears throat> Bugünkü dersimize başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü ilk kelimemiz heda fiili. otuz beşinci kelime. Kur'an-ı Kerim'de üç yüz on altı kere geçmiş ve bu da Kur'an'da geçen tüm kelimelerin binde dördü ediyor. Bu kelimeyi Türkçe'de biz aynen kullanıyoruz. Hidayet, hüda, hediye, ihtida, mühtedi ve mehdi kelimeleri hepsi bu kökten türemiş. Şimdi bu kelimenin Kur'an'da geçiş şekillerine bakalım. Evet, e, heda fiili en çok geçtiği şekil yüz kırk dört kere geçmiş. Tarif etti, yol gösterdi demektir. İkincisi hüda şeklinde mastar, hidayet vermek, tanıtmak, irşad etmek, hak ve din manasında Kur'an-ı Kerim'de kullanılmıştır. Üçüncüsü ihteda, bu da bir fiil arkadaşlar. Ee, bakın bunun bir başına elif gelmiş ve e, ikinci, ilk harfle ikinci harf arasına da T harfi gelmiş. Onları siyah yaptık. Tanıdı, buldu, hidayete erdi, hidayette kaldı gibi manaları var. Muhtedi, mühtedi, bakın e, aynı fiilin ismi fail kalıbı, yani hidayete eren demek bu da. E, başında ötüreli bir mim harfi var ve yine T harfi var. Bunlar siyah olarak işaretlenmiş. E, hidayete eren, doğru yolu bulan. Sonraki şekil hadi. Hadi de arkadaşlar yol gösteren demektir. Hidayete erdiren, yolu gösteren kişiyi ifade eder. Yine arada bir e, elif harfi var. Bu katip kalıbı gibi. E, katip gibi o fiili yapan kişiyi gösteren kalıp. Ehda, ehda en çok doğru yola ileten demek. E, bu ekber kalıbı. Hani Allahu Ekber diyoruz. Allah en büyüktür diyoruz. Burada da işte, işte birisi için mesela Kur'an ehda diyorum. Kur'an en çok hidayet veren demektir. Ee, sonra hedyun kelimesi var. Bu da kurban olarak Beytullah'a sevk edilen e, hayvanlar için kullanılan bir kelime. Kur'an'da böyle geçmiş. Ve son olarak da hediye. Hediye kelimesini biz Türkçemizde de aynen kullanıyoruz. Burada da hem sondaki Y harfinde şedde var. Bakın bir Y daha gelmiş demek ki. Bir de sonunda yuvarlak T var. Evet.
İlk kelimemiz bu. Şimdi ikinci kelimemize geçiyoruz. İkinci kelimemiz zalike kelimesi. Zalike kelimesi e, uzak e, işaret ismidir. O demektir. Kur'an-ı Kerim'de e, beş yüz yirmi kere geçmiş. E, bu da Kur'an'daki bütün kelimelerin binde yedisi oluyor. Türkçe'de bu kelimeyi fezleke şeklinde kullanıyoruz. Fezleke Arapça bir kelime. Başına bu zalikenin başına bir F harfi gelmiş. Böyle olunca da hani Z ile birleşmiş fezleke. Fezleke aslında özet demek. Ee, bizim eski kitaplarda da fezleke aynen geçiyor. Ee, özet, bir şeyin özeti manasında. Ee, dini kitaplarda da geçer. Kur'an tefsirlerinde mesela bir mananın fezlekesi, özeti manasında hani bir ayet grubunun sonunda fezleke olarak gelen bir ayet grubu olur bazen. Evet. Şimdi e, örnek ayetimize geçiyoruz. Yani bu iki kelimenin e, birden e, geçtiği e, geçtiği bir ayet-i kerimemiz var. Zümer suresi yirmi üçüncü ayet-i kerime. Evet, zalike ile başlamış. Zalike işte o demek. Hüda, hüda hidayettir. Allahi, Allah'ın hidayetidir. Hüda'yı gördük burada, zalike'yi gördük. Allah zaten özel isim. Zalike hüdallahi, işte bu Allah'ın hidayetidir. Yehdi, bakın bu sefer fiil olarak gelmiş. Yehdi, hidayete erdirir. Bihi, onunla. Bi, çok geçen harfler grubundan. Hi de o zamiri, onunla hidayete erdirir. Men, bunu da dün öğrenmiştik galiba. Men kim demek, o kişi demek, ismi mevsul. Yeşa'u, yeşa'u'yu da öğrenmiştik. Şey kelimesi, eşya kelimesi buradan demiştik. Dilediğini. İşte bu Allah'ın hidayetidir ki onunla dilediğini ya da dileyeni hidayete erdirir şeklinde bu cümleyi tercüme edebiliriz. Devam ediyoruz. Ve men yudlil ve bağlaç. Men, bakın o ki, o kimseyi ki yukarıda da geçmişti. Yudlil, bu fiil olarak gelmiş. E, bu kelimeyi biliyoruz, dalalet şeklinde Türkçemizde aynen kullanıyoruz. Yudlil, dalalete düşürür. Allahu Allah. Allah kimi dalalete düşürürse fe ma, fe takip harfi, ma olumsuzluk, bunu da görmüştük, yoktur. Lehu onun için, min dendan biliyoruz, bunu da görmüştük. Had Had, bakın yukarıda e, hadi demiştik. Bu da hani bu hidayete erdiren kişiyi gösteren ismi fail kalıbı demiştik. Burada da o gelmiş. Bunun sonundaki y yazılmamış. Bu e, y harfinin yazılışıyla alakalı. Yani bir Arapça ile ilgili bir kuralla yüzünden böyle yazılmış. Ama biz bunu tanıyabiliriz yani. Evet, Allah kimi dalalete düşürürse onun için hiçbir hidayete erdirici yoktur diye bunu da tercüme edebiliriz. Zümer suresi yirmi üçüncü ayet. Evet, böylece arkadaşlar otuz altı kelime öğrendik. Bu otuz altı kelime kırk yedi kelimeyi düşünüyoruz, çalışıyoruz. on bir kelime kaldı. Bu on bir kelimenin beş tanesi Türkçe'de aynen kullandığımız Allah gibi, Rab gibi, arz gibi isim olduğu için onları incelemedik burada. Onları son gün size vereceğim beş kelimeyi. Geriye altı kelimemiz kaldı. Evet, bu otuz altı kelimenin Kur'an'da, bütün Kur'an'da geçiş oranı arkadaşlar bakın yüzde kırk nokta bir, artık kırkı geçtik. Ee, Kur'an'ın hemen hemen yarısına yakın bir kısmında geçen kelimeleri öğrendik. Eğer bu kelimeleri tanımayı, e, tanıma e, kabiliyetini elde edebilirsek e, Kur'an'ın yarısını, e, kelimelerini tanır hale geleceğiz. Daha farkındalıkla okur hale geleceğiz inşallah. Evet, yarın arkadaşlar Yasin suresinin son sayfasında, altıncı sayfasında uygulama yapacağız. Şimdiye kadar öğrendiğimiz otuz altı kelimeyi altıncı sayfada bulmaya çalışacağız. Size iyi çalışmalar diliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.